Arkadaşlar hepinize merhaba. Bundan sonra düşündüm ki bir tane diziye başlayayım. Ama bu diziyi ben arabalarla yapacağım. Arkadaşlar böyle bazılarını eskiden Alperen olan şimdi yeni Alperen olan yaptım. Bu mesela yeni Emir dedim. Buna eski Emir dedim. Mesela bu lacivertte eski Mehmet dedim. Mesela bu yeşile yeni Mehmet dedim. Mesela bu yeşilli siyahlı olan eski Alperen dedim. Bu beyazlı olana da yeni Alperen dedim. Arkadaşlar bunları yerini değiştirdim. Turunculu eski Emir. Bu grili, turunculu, beyazlı, mavili de yeni Rüzgar olacak arkadaşlar. Son iki karakter daha olacak. Ha bunlar da son iki karakter. Eski Çınar, yeni Çınar. Arkadaşlar dizi fikrini vermiş oldum. Görüşürüz. Bay bay.